Masalların büyülü dünyasına doğru yola çıkıyoruz. Masallarla ruhunuzu dinlendirerek huzurlu uykulara dalmak için kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayınız. Bir perinin masalları keyifli dinlemeler diler. Evvel zamanda, kalbur kazanda, bir varmış bir yokmuş. Vaktiyle bu dünya hiç yokmuş. Vaktin birinde bir padişah yaşarmış. Bir gün bu padişah başını kaşırken bir bit bulmuş. O zamanlarda da bitin ne olduğunu bilmezlermiş. Padişah Lalasını çağırır. Baksana Lala, ben başımdan bir böcek buldum. Acaba bu nedir? Diye sorar. O da, padişahım, bu insan böceği olmalı, diye cevap verir. Bu ne yer ne içer kim bilir, belki de insan kanıyla beslenir. Padişahın böyle demesi üzerine biti her gün hayvan kanıyla beslerler. Bit büyüye büyüye kedi kadar olur. Onun böyle büyüdüğünü gören padişah lalasına, "Haydi bunu keselim, derisini yüzelim. Bu derinin ne derisi olduğunu kim bilirse kızımı ona veririm," der. Dünyada da bir kızından başka çocuğu yokmuş. Lalası biti keser, derisini yüzer, saray kapısına asarlar. Herkese bildirirler ki bu derinin ne olduğunu bilirse padişah kızını ona verecektir. Herkes saray kapısında asılı olan deriyi seyrede dursun. Devin birisi bunu işitir. Üç gündür açım, bari gidip şu kızı alayım da yiyeyim, der. Kalkar saraya gelir. Yolda bir çiftçiye rastlar. Der ki, baba, padişah bit derisini kanıyla asmış. Kim bilirse kızını ona verecekmiş. Haydi git de sen al. Çiftçi de, ey oğul, benim iki kızım var. Onları besleyemiyorum. Onu alıp da ne yapacağım, der. Dev gelir padişaha, bu bit derisidir, ver kızını bana, der. Padişah, eyvah, ben ne yaptım? Dünyada bir kızım var, onu da bu dev alacak, diye dövünür. Sonra düşünür, taşınır. Sana kızımın yerine iki halayık vereyim, derse de dev razı olmaz, İlle kızı ister.
Padişah başa çıkamayıp kızını çağırır. Kızı da ağlar sızlar. Ey baba, verecek bir şey bulamadın da beni mi verdin? Derse de padişah. Kızım, ben bilemedim ki böyle bir dev bu deriyi bilsin de seni istesin. Ne yapalım? Kısmet böyleymiş. Bundan kurtuluş yok, der. Padişahın da bir tayı varmış. Bu tay su yerine gül suyu içer. Yem yerine fıstık üzüm yermiş. Adı da Kamertay imiş. Kız babasına, Şah baba, bari beni Kamertay ile bindir de devin yanına öyle gideyim, der. Dev de gidip bir dağ başında kızı beklemiş. Padişah Kamertay'ı çıkarır, kızı üstüne bindirir, askerler düzer, alayla kızı da devin olduğu yere yollar. Kızı götürürken bakarlar ki dev dağın başında yatıyor. Kızı orada bırakırlar. Haydi Sultan Hanım, artık siz gidiniz, derler. Askerler geri döner, saraya gelirler. Kız orada ağlamaya başlayınca Kamertay kıza der ki, Ey sultanım, kapa gözünü sarıl boynuma. Kız gözlerini kapayıp Kamertay'ın boynuna sarılınca tay oradan havaya uçarak kızı alır gider. Dev de arkalarından baka kalır. Ben seni yine elime geçiririm, diyerek gider. Kamertay uça uça denizin orta yerinde bir köşkün bahçesine varır. Kız Tanrı'ya dualar eder. Devin korkusundan kurtulur. Kamertay kıza der ki, Haydi sen köşke gir, ben biraz burada dinleneyim. Kız köşke girer. Kamertay da bahçede dinlene dursun. Bir padişahın oğlu kayığa binmiş, denizde gezermiş. Bir de geze geze o köşkün yanına gelir ki, Kamertay'ın tüylerinin parlaklığı denize vurmuş. Oğlan, ey lala, bu köşkte kimse yoktu. Şimdi bunun içinde bir şey var ki aydınlığı denize vurmuş, der. Lala da, aman şehzade, nemize gerek, haydi gidelim, dese de oğlan, yok yok Lala, ben gidip burada kim olduğunu göreceğim, diye dayatır. Oğlan kayıktan çıkar, köşkün bahçesine girer. Kız onu görünce, burada kadın var gelme, der. Oğlan, feraceni giy, gelip seni göreceğim, diye seslenir. Kız feracesini giyer, başını örter. Oğlan köşke girer. Bakar ki güzellikte eşi yok, ay gibi bir kız. Sen kimsin, buraya nasıl geldin, diye kıza sorar. Kız da başına gelen işleri anlatır.
Sonra oğlan, "Ey güzel, ben de senin gibi bir padişah çocuğuyum. Eğer istersen seni sarayıma götüreyim," der. Kız da, "Peki şehzadem," diyerek oğlanla birlikte kayığa biner. Kamertayı da alıp doğru saraya giderler. Oğlan kızı babasına gösterir. "Bunu filan yerde buldum. Başına böyle böyle işler gelmiş," diye anlatır. Padişah da bu kızı oğluna nikah edip kırk gün kırk gece düğün kurar. Bunlar oturup dururken günlerden bir gün padişah başka bir padişahla savaşa kalkar. O zamanlar padişahların kendileri de savaşa katılırlarmış. Padişah bir gün düşünürken oğlu gelir. "Şah baba, ne düşünüyorsun?" der. O da, "Oğlum, falan padişahla aramız açık. Savaşa gideceğim için onu düşünüyorum," der. "Ey baba, sen yaşlı bir adamsın. Ben dururken senin gitmeliğin olur mu?" "Oğlum, senin gençliğin var. Seni gözüm göre göre savaşa nasıl yollarım?" Babası ne söylediyse oğlan dinlemez. Sefere hazırlanır. Günün birinde de askerleriyle çıka gider. O savaşa gitmekte olsun. Kız günü gelir, bir kız bir de oğlan çocuğu dünyaya getirir. Aksilik bu ya, dev de kızın orada olduğunu duyar. O sıralarda haberciler padişahtan oğluna, oğlunda da padişaha mektup götürür getirirlermiş. Dev o habercilerin gelip geçtiğini, yolun üstünde bir kahvehane açar oturur. Padişah da oğluna bir kızıyla bir oğlu olduğunu bildiren bir mektup yazar. Göndermek için habercilere verir. Haberciler mektubu alıp yolda giderlerken o devin kahvehanesine gelirler. Dev onları içeri çağırır. "Buyurun," der. Haberciler, "Yok girmeyiz, çok acelemiz var, hemen gideceğiz," derlerse de dev, "Gelin gelin bir kahve için," diye habercileri alıkoyar. Onlar da devin korkusundan atlarından inip kahveye otururlar. Birer kahve içerler, hoşbeş ederler. Derken akşam olur. Bunlar, "Aman geç kaldık biz gidelim," filan deseler de dev, "Adam bu gece burada kalın, yarın gidersiniz," diye şöyle eder, böyle eder, habercileri koyuvermez. Onlar da o gece orada kalırlar.
Gece olur yatarlar. Dev onların heybelerini karıştırarak padişahın oğluna yazdığı mektubu bulur. Bir de okur ki padişah oğluna karısının bir kızla bir oğlan çocuğu dünyaya getirdiğini yazıyor. Dev hemen mektubu alır. Kendisi şöyle bir mektup yazar. Oğlum, senin aldığın kız iki tane köpek yavrusu dünyaya getirdi. Sen dönene kadar alıkoyayım mı yoksa atayım mı? Yazdığı bu mektubu asıl mektup yerine habercilerin heybesine koyar. Sabah olur, haberciler kalkar. Atlarına binip giderler. Oğlanın olduğu yere varıp mektubu verirler. Oğlan mektubu açar okur. Sonra oturur bu mektuba şöyle bir cevap yazar. Şah babacığım, benim karım iki tane köpek yavrusu dünyaya getirmiş. Onlara ben gelinceye kadar çok iyi bakın. Yazdığı bu mektubu yine habercilere verir. Onları yolcu eder. Haberciler yine aynı yoldan saraya dönerlerken dev onları bu sefer de kahvede alıkoyar. Geceleyin haberciler uyuyunca heybelerini açıp oğlanın yazdığı mektubu alır. Kendisi başka bir mektup yazar. Der ki, Şah babacığım, bu mektubum size vardığı zaman benim aldığım kızı çocuklarıyla birlikte bir dağa atınız. Ben burada ondan daha güzel başka bir kız aldım. Artık o bana lazım değil. Varsın geldiği yere gitsin. Kamertayı da zincirlerle bağlayınız. Bu şekilde yazdığı mektubu habercilerin heybesine koyar. Sabah olunca haberciler atlarına binip doğru saraya giderler. Kız bunların geldiğini görür. Heybeciler mektubu padişaha verir. Padişah mektubu okurken kız da sevinerek, "Şah babacığım, mektup mu geldi?" deyip padişahın yanına varır. Padişah kızı görünce mektubu saklar. "Hayır, mektup gelmedi," der. Kız, "Ama babacığım, habercilerin geldiğini gördüm. Mektup niçin gelmesin? Bunda bir iş var," deyince padişah, "Yok kızım, bir şey yok, ne olacak? Haberciler başka bir şey için gelmişler," filan derken kız padişahın sakladığı mektubun ucunu görüp saklı olduğu yerden çeker alır. Bir de okur ki kendisinin dağa atılması yazılı o mektupta. Kız hemen oradan kalkıp odasına gider. Çocuklarını alarak sarayın arka kapısından çıkar, oradan uzaklaşır.
Az gider, uz gider. Dere tepe dümdüz gider. Bir dağın başına varır. Orada otururken açlıktan, yorgunluktan çocuklarına emzirecek sütü kalmaz. Çocuklar acıkırlar. Kız, aman Allah'ım, bu benim başıma gelenler nedir? Bari şu çocukların yiyeceğini olsun da gönder, diye yalvarıp ağlar. Oturduğu yerde elindeki değnekle toprağı karıştırırken oradan bir su fışkırır. Bir de Tanrı tarafından orada bir çıkın dolusu un bulur. O suyla unu karıştırır. Bunun birazını çocuklarından birine, birazını da ötekine yedirir. Bir de bakar ki uzaktan o dev geliyor. Kız hemen, aman Kamertay yetiş ölüyorum, diye bağırır. Kamertay da zincirlerle bağlı olduğundan bir kere silkinir ama koparamaz. Kız bakar ki dev gittikçe yaklaşıyor. Taya bir daha bağırır. Tay yine silkinirse de kendisini kurtaramaz. Dev kıza iyice yaklaşır. Kız bir kere daha bağırınca tay olanca gücünü vererek bir kere silkinir. Zincirleri koparır, doğru kızın yanına gelir. Kıza, al çocuklarını da çık üstüme, der. Kız çocukları kucaklayıp tayın üzerine biner. Tay da havaya uçarak kızı alır gider. Onları bir dağ başına indirir. Dev de yine kalkar kahvesine gider. Kamertay kıza der ki, İşte burası benim yerimdir. Artık ben öleceğim. Sen şimdiden sonra başının çaresine bak. Kız, aman Kamertay, beni burada bırakırsan ben bu çocuklarla nereye giderim? Diye ağlayıp yalvarsalar da Kamertay, ne yapayım? Artık ben buradan bir yere gidemem. Buraya hiç kimse gelmez. Sen korkma. Tanrı seni korur. Ben şimdi öleceğim. Sen benim başımı kes, şuraya dik. Karnımı yar. Bağırsaklarımın bir ucunu bir kulağına bağla. Öbür ucunu da şu dağın yanlarına dolaştırarak öbür kulağına getir bağla. Sonra çocuklarını alıp karnıma gir yat. Seni kimse bulamaz, der. Kız da peki der demez Kamertay düşer ölür. Meğer o tay peri padişahının oğlu imiş. Neyse uzatmayalım. Kız tayın dediği gibi başını kesip yere diker. Bağırsağının bir ucunu bir kulağına, diğer ucunu da dağı dolaştırarak öbür kulağına bağlar. Kendisi de çocuklarını alıp tayın karnına girer.
Orada oturup dururken uyuyakalır. Az uyur, çok uyur. Bir de gözünü açar bakar ki bir büyük saray. Ama öylesi ne babasında var ne de kocasında. Yataktan başını kaldırır. Halayıklar gelir, su getirirler. Elini yüzünü yıkar, oturur. Acaba bu nedir? Düş müdür, hayal midir? Diye düşünürken bakar ki tablalarla yemekler gelir. Yer içer, yine kaldırırlar. Çocukları altın beşiklerde yatıyor. Dadıları ninni söylüyor. Kız şaşırır. Çocuklar uyanınca dadılar onları alır gezdirir, eğlendirirler. Böylece yıllar geçer, çocuklar büyür. Koşup oynamaya başlarlar. Onlar burada oturmakta olsunlar. Padişahın oğlu savaşı bitirir, saraya gelir. Bakar ki kız yok. Babasına, "Şah baba, hani benim karım? Siz bana yazmıştınız ki karın iki tane köpek doğurdu. Hani onlar nerede?" diye sorar. Padişah da, "Oğlum, bu nasıl iş? Ben sana öyle bir şey yazmadım. Sana bir kız bir de oğlan oldu demiştim. Sen de benim karımı atınız. Bana lazım değildir. Ben burada ondan güzelini aldım. Kamertayı da zincirle bağlayınız diye yazmıştın. O mektubu her ne kadar senin karına göstermemek istedimse de o habercileri görmüş olduğu için gelip sordu. Ben de mektup falan gelmediğini söyledim. Ama mektubu sakladığım yerde bulup okudu. Bunu senin yazdığını zannedip çocuklarını alarak gitti," diyerek olanları anlatır. Oğlan da babasından gelen mektubu çıkarıp kendisine gösterir. Padişah, "Oğlum, ben sana böyle bir mektup yazmadım," deyince oğlan bu mektubu habercilerin getirmiş olduklarını söyler. Hemen habercileri çağırıp sorarlar. Onlar da bir şeyden haberleri olmadığı için şaşıp kalırlar. Siz mektubu götürürken kime uğradınız, yolda kimi gördünüz diye sorarlar onlara. Haberciler de, biz yolda kimseyi görmedik ama filan yerde bir dev bir kahve açmış, bizi yoldan çevirdi. Bir gece onun kahvesinde yattık, der demez işi anlarlar. Hemen kızı arayıp bulmak için çare düşünürler. En sonunda oğlan yanına lalasını alıp yollara düşer.
Az giderler, uz giderler. Dere tepe düz giderler. Artık açlıktan, susuzluktan gitmeye halleri kalmaz. Bir dağın başında dururlar. Oğlan, aman Lala, şurada bir köşk gözüküyor. Bari git de oradan biraz ekmek iste, der. Lala kalkar yavaş yavaş köşke gider. Bakar ki köşkün kapısı önünde iki çocuk oynuyor. Lalası da yanlarında. Lala onların yanlarına sokulur, selam verir. Çocuklar onu içeriye alırlar. Bir odaya götürürler. Lala hiçbir sarayda böyle güzel döşenmiş bir oda görmediği için yerlere basmaya kıyamaz. Çocuklar, aman derviş baba mindere otur diye ona yer gösterip ikramda bulunurlar. Lala biraz oturur. Demeye kalmaz çocuklar bir tabla yemek getirirler. Buyurun derviş baba, yoldan gelmişsiniz, yorulmuşsunuzdur. Biraz yiyin, rahat edin, derler. O zaman Lala, sevgili çocuklar, benim filan yerde bir oğlum var, açlıktan yol yürüyemedi, orada kaldı. Ben de biraz ekmek istemek için gelmiştim, der. Çocuklar, derviş baba siz yiyin, onun için de veririz, götürürsünüz, deyince Lala o yemeklerle bir güzel karnını doyurur. Lala kahvesini de içtikten sonra, biraz ekmek verin de oğluma götüreyim, der. Çocuklar gidip annelerine söylerler. Kadın da kendi kendine, bu adam benim çocuklarımın babası olmasın sakın, diye aklından geçirir. Hemen bir tabla yemek hazırlayıp Lala'ya verirler. Haydi bunu oğluna götür, yesin de buraya gelsin, derler. Lala tablayı alır, oğlanın yanına gider. Oğlan bakar ki gümüş sahanlakta bir tabla yemek. Hemen tablayı önüne alır. Sahanın birini açar, kapağını yere kor. Kapak kendi kendine yuvarlanarak doğru köşke gider. Oğlan, aman Lala bu nasıl iştir, diyerek sahandaki yemeği yer. Bitirdiği vakit sahanda yuvarlanarak gider. Uzatmayalım efendim. Yemekleri yedikçe kapların hepsi köşke doğru yuvarlanır. Sonunda bunlar da kalkıp o köşke varırlar.
Kadın bu arada çocuklara değnekten birer at yapar. Bunları çocuklarına verip, "Haydi kapının önünde oynayın. Eğer o derviş oğlunu alıp gelirse onları içeri alın. Filan odaya oturtun," der. Demeye kalmaz bunlar gelirler. Çocuklar da "Buyurun" diyerek onları içeri alır. Annelerinin söylediği odaya götürürler. Kadın bir tabla yemek hazırladıktan sonra çocuklarına, "Alın bunu götürüp konuklara verin. Eğer sizi de yemeye çalışırlarsa siz de derviş babalar bizim karnımız tok ama atımız yesin diyerek bu değnekleri sofraya koyun. Onlar da a çocuklar hiç değnek yenir mi derlerse de değneğin yemek yemediğini biliriz de insanoğlunun köpek dünyaya getirmeyeceğini bilmez misiniz deyip kaçın. Bu sözler üzerine çocuklar tablayı alıp götürürler. Buyurun derviş babalar derler. Onlar da çocuklar bizim karnımız tok şimdi yedik derler. Ama çocuklar ille de yiyeceksiniz diye zorlayınca onlar da tekrar sofraya otururlar. Çocuklara gelin siz de yiyin derler. Çocuklar da yok derviş babalar bizim karnımız tok ama atlarımız yesin diyerek değnekleri sofraya koyarlar. O zaman onlar da çocuklar hiç değnek yemek yer mi deyince çocuklar değneğin yemek yemediğini biliyorsunuz da insanoğlunun dünyaya köpek getiremeyeceğini bilmiyor musunuz diye annelerinin öğrettiği sözleri söylerler. Padişahın oğlu bunu duyar duymaz bu çocukların kendi çocukları olduğunu anlar. Yerinden fırladığı gibi karısının yanına koşar, boynuna sarılır, çocuklarını kucaklar. Kadın başına gelenleri bir bir oğlana anlatır. Sonra da hep birlikte kendi saraylarına gitmeye kalkarlar. Ama kadın buradan pek ayrılmak istemez. Çünkü burası gibi bir yeri bir daha bulamayacağını düşünür. Oğlan, burada yalnız başına ne yapacaksın? Haydi kalk gidelim diye onu kandırır, yola çıkarlar. Biraz giderler. Bir de arkalarına bakarlar ki köşkün yerinde yeller esiyor. Sanki önceden orada bir köşk yokmuş gibi her yer dağ taş. Oğlan bu işe şaşırır kalır. Demeye kalmaz babalarının yanına varırlar. Padişah onları görünce sevincinden ne yapacağını bilemez. Sarmaş dolaş olup birbirlerine kavuşurlar.
Oğlan devi yakalatır. Ona kırk satır mı yoksa kırk katır mı istersin söyle bakalım diye sorar. Dev kırk satırı ne yapayım, kırk katır verin de memleketime gideyim der. Devi kırk katırın kuyruğuna bağlarlar. Sırtlarına da birer adam bindirip katırları sürerler. Devin her parçası bir dağda kalır. Ölür gider. Onlar da birbirlerine kavuştukları için tekrar kırk gün, kırk gece düğün yapar. Ölünceye kadar mutluluk içinde yaşarlar.